Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün eşimle ben de evdeyiz. Yeğenimizin yirmi üç Nisan gösterisi var. Oraya gideceğiz. O yüzden on bir gibi falan okulda olmamız gerekiyor. Hızlıca kahvaltımızı yapıp hazırlanıp çıkmamız lazım. Eşim hala uyuyor. Kahvaltıyı hazırlayıp onu öyle uyandıracağım. Hadi şimdi birlikte kahvaltı hazırlamaya geçelim. Şimdi ilk önce çayı demleyelim. Yoksa unutuyorum. Bunu ilk yapmayınca. Şimdi biraz patates kızartacağım. Bayağıdır yemiyoruz çünkü. Özledik. Patateslerim de tomurcuklanmış kalmaktan. Şimdi airfryer'ımı getirdim. Patateslerden önce ekmekleri yapacağım. Şöyle şu ekmekleri daha önce Instagram'da paylaşmıştım zaten. File Market'ten alıyoruz, kendi markasının. E, baget ekmekleri. Bunun böyle tam buğdaylısı, kepeklisi ve e, beyazı var. Biz beyazından alıyoruz. Bunu direkt böyle buzluktan çıkarıyoruz. E, sekiz dakika fırına atıyoruz ya da işte airfryer'a. O şekilde çok güzel oluyor. Sıcacık, taptaze. Bunları tavsiye ederim. Superfresh'in de var aynısı ama Superfresh'inkiler daha pahalı diye biliyorum. Böyle bir paketin içinde beş tane çıkıyor. Ben şimdi bize dört tane yapacağım. Şöyle göstereyim boyutlarını da bu arada. Boyutları da böyle. Şimdi airfryer'ımı gidiyorum. Bunlar hatta böyle sığacak. Ben direkt patates boyutunu getireyim buraya. Şunu şöyle koyayım. Patatesi pişirirken e, ızgara telini alta koyuyorum. Bu şekilde yükseltiyorum. Öyle daha iyi pişiyor. Şimdi ekmekleri de koyuyorum. iki yüz derecede bir beş dakika pişireceğim.
Biz o kadar hızlı evden çıktık ki yediğimden bile bir şey anlamadım. Sofrayı bile öyle bıraktık geldik çünkü çok geç kaldık. Şimdi evden çıktık. Gidiyoruz. Şimdi arabayı park ettik. Gidiyoruz okula doğru. Aslında yürüyerek gelmeyi düşünüyorduk ama tabii çok geç kalınca yürüyemedik. Arabayla iki üç dakika sürdü zaten. Gidiyoruz, inşallah yetişeceğiz. Şimdi gösteri bitti. Okuldan çıktık. Şimdi bir yere oturacağız bir kahve içmeye. Çok güzeldi gösteri ya. Böyle Çınar'ın geçen yıl kreşten e, yıl sonu gösterisi vardı. Onda da böyle gözümden bir damla yaş süzülmüştü. <laughs> Şimdi de birazcık duygulandım. Şimdi A V M'ye geldik. Buradan pazar günü arkadaşımın nişanı var. Onun için elbise bakacağım biraz. Buralardayız, dolanacağız yani öyle. Şimdi alışverişimizi yaptık. Bir kahve içeceğiz tekrar. Starbucks'a geldik. Kahve içiyoruz. Karamel macchiato aldım. Favori kahvem. Niye gülüyorsun? Buradan da artık eve geçeceğiz. Evde de işlerimiz var. Yorulduk zaten ya. Sofra bizi bekliyor. Yatağı bile toplamadık herhalde, değil mi? Toplamışız. Evde yine açarım size. Eve geldik. Aşırı yorulmuşuz. Değil mi?
Çok yoruldum.
Kocacığım.
Çok.
<laughs> Bir midem falan bulandı. Herhalde kahveden sonra oldu. Böyle biraz açtım çünkü. Yattım kaldım. Şimdi Salih etrafı topluyor çünkü masayı olduğu gibi bırakmıştık. Mutfak da kötü durumda. Şimdi oraları toplayacak. Sonra ben de bir çorba içerim herhalde. Çok kötü oldu midem. Öyle yatıyorum. Kızılcık Şerbeti izliyorum şimdi. Ay ışık da çok kötüymüş. Şöyle mi çekseydim? Çorbamı ısıtıyorum. Dün yapmıştım bu çorbayı. Buğdaylı yoğurt çorbası. Bayağı bir katılaşmış tabii. Ama olsun, biz seviyoruz böyle. Hepsini ısıtıyorum. Çünkü bunu bugün bitiririz bence. O yüzden ayırmadım. Şimdi ısınsın, bunu bir güzel içelim. Herkese tekrar merhaba. Ben en son çorba içerken sizi bırakmıştım herhalde. Çorba içtik, meyve falan yedim. Biraz dizi izledim. Sonrasında Instagram için çekmem gereken şeyler vardı. Düzenlemem gereken videolar vardı. Onlarla uğraştım. Bayağı bir yoruldum. Şimdi evi biraz toparlayacağım. Yani böyle çok bir şey yok zaten. Ufak ufak dağınıklıklar var. Üstünden biraz süpürmem gerekiyor. Yeni temizlik yapmıştım zaten. Onları bir halledelim. Çorba içtiğimiz için daha acıkamadık. Muhtemelen bir saate kadar falan yere yiyebiliriz yemek. Öyle. Şimdi gelin birlikte evi toparlayalım. Bu arada bayağı bir sivilce çıkardım. Geçenlerde cips yemiştim. Onun bedelini ödüyorum şu an. Hep böyle oluyor ama böyle ara ara krizim geliyor ve engel olamıyorum. Neyse geçer inşallah yakın zamanda. Hadi gidelim şimdi. Kalktım gidiyorum. Tripodumu da aldım. Şunun Kapısını da açayım. Karanlık oldu ev. Evet, şimdi geldim odaya. Odanın halini göstereyim size. Oda bu şekilde. Yani çok bir dağınıklık yok. Sadece şöyle çıkardıklarımızı toplamadık. Yatak düzgün toplanmamış. Yatak toplamak için biraz geç kaldık ama olsun. Bir de şöyle biraz üstten süpüreceğim. Şunu çekeyim şuradan. Hadi başlayalım. Burası da bayağı karışık şu an. Orayı da toparlayayım. Şimdi her yeri güzelce toparladım. Bütün evi süpürdüm üstten, yani böyle çok detaylı olmasa da. Şimdi artık yemek hazırlamaya başlayacağız. Ee, dünden yemeklerimiz vardı zaten. Yoğurt çorbası yapmıştım. Buğdaylı, taze fasulyem vardı, zeytinyağlı.
Bir de makarnam vardı böyle domatesli fesleğenli. Onları ısıtacağım şimdi. Daha doğrusu çorbamı yedik. Ee, onu söylemiş miydim size bilmiyorum. Bitiremeyiz diye düşünmüştüm, böyle bir tencere çorbaydı ama ikimiz de ikişer kase içtik ve bitti. Ee, o yüzden şu an taze fasulyemiz ve makarnamız var. Sadece yanında hemen bir salata yaparım. O şekilde yeriz. Acıkmaya başladım şu an. Ee, arkadan bu arada bulaşık makinesi çalışıyor. Onun sesi gelebilir. Ee, öyle. Şimdi bir salatamı falan yapayım. Size açarım yine. Şimdi biz yemeğimizi yedik. Daha doğrusu şimdi değil. Yani bir saat falan olmuştur herhalde yemeği yiyelim. Ben biraz uyumuşum koltukta. Dizi izliyorduk. Çamaşır atmıştım. Onlar bitti. Onları asacağım. Salih de buraları toplar. Sonra da bilmiyorum ya kahve içeriz ya otururuz, bilemiyorum şimdi. Kahvemi demlemeye geldim. Yorucu bir gün oldu benim için. Niye böyle oldu anlamadım ya. A V M falan da çok yordu. Böyle her yerim ağrıyor. Bir uykusuzum. Yarın da nöbetçi olmam iyi olmadı o yüzden. Bu ara işte nöbet çıkışları çok dinlenemedim. Bir koşturmayla geçtim. Öyle olunca da bir yorgunluğumu atamadım. Hala uykusuz hissediyorum kendimi. Evet, şimdi cilt bakımı için banyoya geldim. Önce şu saçlarımı bir toplayayım. Makyajımdan arınayım, bir rahat edeyim artık. Şimdi şu saatimi ve küpelerimi çıkaracağım. Çünkü ıslanmalarından nefret ediyorum. O hissi hiç sevmiyorum. Özellikle saatin içine böyle şuralarıma su girmesini hiç sevmiyorum. O yüzden hemen takılarımı çıkardım. Şimdi makyajımı çıkaracağım. Evet, şimdi makyajımı çıkardım. Cilt bakımlarımızda ya gerçekten o kadar iyi geldi ki cildime anlatamam. Makyaj artık ağırlık yapmaya başlamıştı. Çünkü zaten bayağıdır da cildimdeydi. Bir on iki saat oldu neredeyse. Rahatladım <laughs> şu an. Ve artık videomun kapanışını yapma vakti geldi. Bundan sonra bir şey yapmayız zaten. Saat on bir buçuk olmuş. Yarın nöbetçiyim. Bugünü birlikte geçirdik. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.